Merhabalar, bugün saat 8'i 43 geçiyor ve ben güncelledim oyunu. Ödüllerimi de alacağım. Ve sizlerle bakın ödüllere bakın. Bu giriş ödülü 5 tane siyah top, 35 tane sözleşme yenileme biletim, özel antrenör 42 binlik 35 tane, 350 MyClub parası ve 3 tane Legend yazıyor efendim. Hepsini aldık. Ve geldik buraya. Buraya geldik. Mantıklı mı acaba? Açabilir miyiz? Jack ne var mı? <laughs> Hani Jack ne vardı? Jack ne vardı diye hatırlıyorum. Neyse. Abi. Black Ball'ımızı açalım ilk önce. Biraz kısalım sesimizi. English. English'ten Alexander var mıydı? Bizde var mıydı ki? Aynı şeyden 3 tane çıkarsa takas yapabiliriz. Bari bir şey. <laughs> Bende olan Ronaldo, 2 tane Ronaldo verebilirsin mesela. Takasa bakarım. İşime yarayan bir şey alırım. Ya hay kaleci ne ya. Lazım değil uşağım. Bakın bize neler varmış, bir ona bakalım. Takımıma gel. Oyuncu kartlarına gel. Griezmann normal. Suarez normal Suarez. İki tane normal oyuncu var mı burada? Ben göremiyorum. İki tane aynı oyuncu yok. Oo, hadi. Hop, bu kim? Aa, bari Koulibaly çıksın. <laughs> Insigne'ymiş. Anladım. Hadi. Hadi bir Ronaldo. İki tane daha Ronaldo gelsin. İtalya'ya gitmedik. İspanya.
Aha, Real Madrid'den güzel birisi. Yo, Luka Modric. Belki oynatırım. Luka Modric çok iyi de 86 niye çıktı? İlk seviyeleri mi oyuncuların? Oo. Haydi artık son oyuncumuz da İspanya'dan yine galiba. Evet. Ve defans geliyor Atletico'dan. Gimenez mi? Evet, Gimenez. Ve asıl krallara geliyoruz. Burada Ronaldinho. Gerçekten. Adam fizik kurallarına aykırı, anladınız mı? <laughs> Daha bu adamı kimse çözemedi. Belki Zico olabilir aslında. Oliver Kahn da olabilir. Ama benim gönlümden geçen tabii ki de Ronaldinho. 28 seviyeye kadar çıkıyor. Kim bilir ne kadar olur var ya. Antrenörüm de çok. Vieira da olur. Dos. Defansif orta sahaya da olur. Ricard da olur. Oo, çok güzel görüntü ya. Konami bedava verdi bize valla. Ve aha, Ronaldinho değil ama kim? Cruyff mu? Cruyff mu? Kim lan bu? Allah kahretmesin ya. Gerçekten Lav diye tanımadım. Bak şurada tanımadım. Resmen çoğu efsaneyi tanıyorum. Maradona, Cruyff, Zico, Beckenbauer. Bak bunu tanımıyorum bir. Bu kimmiş? Rummenigge. He. Oliver Kahn, Bebeto, Romario. Romario değil mi? Bebeto değil. He. Ronaldinho. Van Basten mi bu? Bergkamp. Oh. <laughs> Hiç de tanımıyormuşum. Iniesta var. Sonra Beckham var. Şu adam neydi lan? Kimdi? Ha, Batista doğru. Nedved var. Vieira. Gullit. Del Piero. Pirlo mu bu? Vallahi Pirlo. Casillas. Yani o kadar şeyden geldi bana şu İsveçli oyuncu verdi. İsveçli değil mi bu? Ha, adamın nereli olduğu bile yazmıyor. Bu İsveç herhalde. Yok bay. İskoçya mı? <laughs> Al Pires. Bunu biliyorum, Pires. Pires. En kötü kişi kim? Elber. Oo, bunu da tanımıyorum. O zaman anlaş diyelim. Hadi Ronaldinho'yu gönder artık bana. Ekran görüntüsü alsam gider mi acaba video? Neyse zaten ne olsun. Video. Aa, Petr Cech mi? Değil. Casillas mı? Oo, Casillas iyi kalecidir. Çok iyi. İyi değil aslında. Ya kaleci iyi de benim için iyi değil. Ya hadi artık bir Vieira, bir Ronaldinho, bir Maradona. Ya puh şansınıza ya. Yok artık. Ay bir an korktum Maradona diye. Şanslarından. Batista mı? Ulan benim ne işime yarayacak Batista? Oynatıyorum orada 101 Mbappe. Ayıptır ya. Bir tane şundan açalım mı? Hadi bakalım açtım. Çıkmayacağını biliyorum ama olsun, yine de açtım. Öylesine. Sakai geldi. Sakai PES FIFA 2019'da 2020'de pardon. <laughs> Benim oyuncumdu ya. Bir etkinlikle gelmişti. Ya hepsini alamıyoruz mu şunların da? PES artık şunlara bir ayar getir kardeşim, anladın mı? O zaman kulüp yönetiminde, takım yönetiminde. Takımım da bu. Yeni çıkanlara bakalım. Ulan yedeklerinde ne ay şeylerde neler var oynatamıyoruz var ya. Mükemmel oyuncular var yedeğimde. Kadro dışında. Baksana yarısı zaten mor. Yok.
Dosta kimi oynatacaktık? He. Biri gelmedi ki. Kaleci Casillas koyarız. Oo, takım ruhu da artıyor, maliyet de azalıyor. Bu nasıl iş lan? <laughs> He doğru, maliyet azalır. Ama buna antrenman basacağız. Antrenmanlarım coştu coştu. Yeni 35 tane de 42 binlik geldi. 46 tane olmuş 100 binlikler. Ah. Ah, oyuncu değil. Oyuncular. Serbest bırakınca kaç GP veriyor ki? Tabii canım. 6000 GP mi? Ben bütün takımı satsam acaba ne kadar eder? Bayağı eder herhalde. Bir 500 bin, 1 milyon GP'ye yakın eder. <laughs> 100 bin. Tamam, 100 bin okey. 100 bin olur biraz. Max yapacağız bunu. Bitti galiba. Oldu. Oldu. Uhu, uçtu, 93 oldu. Casillas. Max olmayan bizim oynadığımız oyuncu var mı? Aa, Ramos var. Ramos var. Başka De Jong var. Başka Partey var. Partey'i de bassak ya. Partey basalım bence. Çok mantıklı basmak. Yok, 100 bin basalım. 100 bin olmaz belki ama. Partey biraz daha genç oyuncu, o yüzden belki çok ister. 200 bin falan. Yok ama o kadar istemedi ya. Kaç dakika olmuş? Oo, bayağı olmuş yalnız. 94 oldu. Takımımda 90'ın aşağısında adam var mı? Oradan basamıyor muyuz antrenman? <laughs> Takım kulüp yönetimi mi? Ondan. Heh, takım yönetiminden. Aa, Arnold vardı. Arnold nerede? Bence şunu şöyle koyalım.
Öf, pozisyon takviyesi ne oluyor lan? Ben hiç görmedim he. Bir şey söyleyeyim mi? Ne alaka, hiçbir şey anlayamadım. 101 Mbappe'ye ne oluyor lan? İzin verilen 10 beceriyi edindiğiniz için artık yeni bir beceri edinmezsiniz. Düşük uyumluktaki rastgele bir pozisyonu maksimum düzeye çıkarmak için pozisyon takviyesini kullanın. Düşük uyumluktaki. Kullan lan kullan. Os. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Hiçbir şey, bakın bir şey anladıysam var ya. Hiçbir şey anlamadım yani. Os buraya çıkıyor mu yani? Buraya gelince çıkıyor mu? Yok, hiçbir şey değişmiyor. Ana ben neyi kullanıyordum? Ha, De Jong kullanıyordum. Bir tane de haftanın takımı açalım mı? Ya da bir tane daha top açalım. Hı, pozisyon takviyesi ödülü de vermiş. Beceri fikri var mı? TM2D Özel. Ben buraya Jack ne gelecek diye duymuştum ama gelmemiş. Buradan kimi açsak ki? Hiç kimseyi açasım da yok yani. Hiçbir şeye ihtiyacım da yok. Buldum, şundan açalım. <laughs> Tabii canım, 100 MyClub parasına hiç değmez. Gidelim ikonik moment açalım, en azından heyecanlanırım yani. O Lampard gelmiş. Oo ya, Lampard gelmiş. Bu Griezmann bende bir tane yok mu? Var.
İyi, hadi bir tane atalım, açalım bakalım. Dur. Şimdi bu İspanya'da. Okey. İspanya çıkarsa hemen sevinmiyoruz. Oha, Coman mı bu? Kingsley Coman. Çok severim. Hadi be, bir tane de buradan açalım. Bakın şimdi bağımsızlara gidiyor. Bağımsızlara gitti ama. İngiltere'ye gitti. Çöp. Mahrez mi? Çöp. Mahrez. Bilmiyorum ki, çöp mü? O bayağı düşüyor ya. Ya şu 4000 şeyi nasıl yapıyorlar ya? 4000 takım gücünü. Gerçekten çok zor. Benim takımım mükemmel aslında. Neyse. Evet. Güncelleme geldi dediğim gibi PES 2021 Mobile'a. Siz de bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle bugün ödülleri alın. Yani istediğiniz zaman açın ama bugün ödülleri alın. Evet. Ve görüşürüz.